Toplumsal bir olgu olan eğitimimiz.
Yok kesme yok. Niye kessinler? Bak başka şiirinde var. Yok yok, sansür yok.
Sema Eren arkadaşım. Sayın Ülkü Polat, Sayın Ömer Bozkurt, Hacı Bayram Veli Üniversitesi adına Sayın Şaban Atlı. Sizlerle Ali Terzi arkadaşımızın kaleminden gerçek bizleri anlatan bir
Bunun önemi e, yüksekokulu'nda e, faaliyete geçtikleriyle e, iki bin on sekize kadar e, <clears throat> sorunların devam ettiği e, anlaşılmaktadır. Olduğu ortaya çıkan bir e, e, <clears throat> sanayi.
Biraz gerçekçilikten uzaklaşmıştık şeyi hatırlıyorum.
Ee, onun iznini almanın e, zor oldu olacağını düşünüyorum, yani bu ortamda zor olduğunu düşünüyorum.
Elinizdeki taslaklar varsa ona her türlü katkıyı yapmaya hazırım. Şimdiden aklınızda olsun. Ben yazmayı
Sağladığı başarı çok önemliydi. Bunları söyledikten sonra tekrar sizleri, tabii
Aynı zamanda Öğrenci İşleri Müdürlük görevini yapmış olan Sayın Cevat Özel. Yok mu? Pardon. Ee, okulumuzun son dönem müdürlüğünü yapmış olan Sayın Yasemin Yıldırım'a da Engin arkadaşımızın, Engin Bayramoğlu'nun çiçeğini vermesini istiyorum.
Çok naziksiniz. Toplu bir fotoğraf çekilsek efendim hocalarımızla beraber iyi olurdu ama.
Hocam sizi görmek tekrar ne kadar güzel.
Sizi de görmek.
Hocam merhabalar. Çok
Hocam toplu bir fotoğraf çekilen böyle hocalarımızla.
Hocam yapacağız zaten. Yapacağız.
Öyle mi? Tamam.
Bak Cihat, Cihat bu bak benim ilk arkadaşım. Ben yetmiş dört, o yetmiş beş ne olur?
Evet, yetmiş dört benimki.
yetmiş beş? Ha, o zaman ben yetmiş beş, pardon.
Okula geldik, ilk kaydı Ali ile biz tanıştık.
Aa, kameraman.
Gel Feyyaz.
Nihat da geldi.
Yok ama şey aynı. Yoksa tabii
Ben de onu bekliyorum.